Kartal'da Orhantepe Mahallesi Bankalar Caddesi Sema Sokak üzerinde bulunan 7 katlı bina saat 16.00 sıralarında henüz bilinmeyen bir nedenle çöktü. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Görgü tanıklarının ifadelerine göre enkaz altında kalanlar bazı vatandaşlar bina hakkında yıkım kararı olduğunu da iddia etti. Binadaki tüm dairelerin dolu olduğu ileri sürülürken itfaiye ekipleri enkaz çevresinde sürekli çağrı yapıyor. Vatandaşlar da arama kurtarma çalışmalarına yardım ediyor. Binada yaşananların yakınları da haberi alarak olay yerine akın etti. Bu arada ekiplerin çalışmaları sırasında çatının bir bölümünde yeniden çökme yaşandı. Bir görgü tanığı olay anını şöyle anlattı: "Gürültüyle dışarı fırladık. Binanın çöktüğünü gördük. Herkes evlerindeydi. Bütün hepsi bizim komşumuz, arkadaşımız. Şu an enkazın altındalar." Binanın bulunduğu sokakta emlakçılık yapan Süleyman Can, binanın 1992 yılında yapıldığını söyledi. Binanın altında bir atölyenin bulunduğu belirtiliyor. Orhantepe Mahalle Muhtarı Zeki Dağ, atölyenin faaliyet içinde olmadığını ve binada 25-30 kişinin bulunduğunu ve 4 kişinin yaralı olarak enkazdan çıkarıldığını söyledi. Çökmenin nedeni ise henüz bilinmiyor. İddialara göre binadaki çökme patlama sonucu gerçekleşti. Anadolu Ajansı muhabirinin aktardığına göre ise binanın içinde çok sayıda yaralı var. Öte yandan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın olay yerine hareket ettiği bildirildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada Kartal Orhantepe Mahallesi Sema Sokak'ta meydana gelen bina çökmesinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi 26 araç 86 personelle müdahale etmektedir denildi. Cevizli Muhtarı Memiş Dikildaş, binanın 40 yaşın üzerinde olduğunu dikkat çekerek şu bilgileri verdi. Yıkılan binanın zemin katında bir tekstil atölyesi faaliyet gösteriyordu. Aktif olan atölyede 20 kişi zaman zaman çalışıyordu. Apartmanda 24 mesken bulunuyor. Daha önce mahallemizde herhangi bir sebeple bina çökmedi. Yıkılan bu bina eski 40-50 yaşında bir binaydı. Ancak şimdiye kadar herhangi bir sıkıntı bilgisi gelmedi. Yıkımın neden kaynaklandığını bilmiyorum. Yapılan ilk belirlemelere göre bir kişi yaşamını yitirdi. 4 kişi ise kurtarılmaya çalışılıyor. Binadaki tüm dairelerin dolu olduğu ileri sürülürken itfaiye ekipleri enkaz çevresinde sürekli çağrı yapıyor. Vatandaşlar da arama kurtarma çalışmalarına yardım ediyor. Binada yaşayanların yakınları da haberi alarak olay yerine akın etti.